Rüyada fıkra görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Fıkra görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada fıkra görmek. Fıkra rüyada fıkra anlattığınızı gördüyseniz, hayatı çok fazla ciddiye aldığınız anlamına gelir. Biraz rahat olup, hayatın tadını çıkarmanız gerekiyor. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.